Çok teşekkür ederim sana. Gerçekten sağ ol.
Ne demek? Elimizden geldiğince işte. Nasıl gidiyor görüşmeler?
Bitti. Ama çok fena bitti. Ya boş ver şimdi kendi dertlerimle seni üzmeyeyim. Zaten senin başına bir sürü dert var. Daha yeni çıkıyorsun her şeyden. Bir de benimle uğraşma.
Sen bilirsin.
Aynen.
İstersen anlatırsın. Aa, ne soracağım sana? Ya ben paraya dönüyorum. Hayatımı değiştirmeye karar verdim. Her şeyimi satıyorum. Yeni bir başlangıç yapmak istiyorum çocuklar için. Bir ara sana bir gelsem de bir konuşsak.
Olur. Ne zaman istersen. Ben yarın boşum, gel istiyorsan. Ne oldu, birini mi bekliyorsun? Bir yere mi yetişeceksin?
Ya
Yok artık ya.
Serhan, Serhan bir dur, bir sakin ol. Bir dinle ya. Ne anlatacak bir dinle, bir açıklaması vardır elbet.
Merhaba. Ben kötü baba Serhan Aksak. Nasılsınız Taylan Bey?
Serhan Baba yani biz de orada hani mecbur kalmasak.
Ya yapıyorsun yapıyorsun ondan sonra böyle konuşuyorsun Taylan. Ne yaptılar? Silah mı dayadılar başına ifadeni almak için?
Serhan doğru söylüyorsun ama Merve de sonuçta onların eski arkadaşı. Belli ki Pelin ikna etmiş, öyle mi?
Aynen öyle abi. Aynen öyle yani sonuçta günün sonunda yanımda bir tek Pelin kalıyor abi benim de. Ne yapayım?
Arkadaşım senin bir şahsiyetin yok mu? Ha? Kendi kararlarını kendin veremiyor musun sen?
Abi ben evliliklerde öyle yani kendi şahsiyeti mevzusuna pek katılmıyorum abi. Ortak abi. Ortak. Ben gideyim Serhan istiyorsan yani. Ha?
Vay be Serhan. Siz de Oya ile nereden nereye geldiniz ha?
Evet. Yani evliyken başka birine aşık olmanın savunulacak hiçbir yanı yok. Ama aşk dediğim böyle bir şey. Eğrisi doğrusu yok ki. Bir bakıyorsun, içinde buluvermişsin kendini.
Belki de kalbinde bir boşluk olmuştur. Oya o boşluğu doldurmuştur.
Sen de öyle mi oldu abi?
Yok ben saçmaladım, beni boş ver.
Bak mesela ben Oya'ya ilk aşık olduğum zamanları hatırlıyorum. O zaman Merve ile evliyiz tabii. Aynı evin içinde yaşıyoruz. Ama gözüm Merve'yi görmüyordu.
Ben böyle hep Oya'yı düşünüyorum. Dalıp dalıp gidiyorum falan.
Aa, ilk günler deyince şeyi hatırlıyor musun? Meşhur bir dondurmacı vardı. Oraya giderdik hep. Bak sen şey yerdin. Karamelli ve damla sakızı severdin. Değil mi?
Ha? Ne?
Sen dinlemiyor musun beni? İyi misin sen?
İyiyim. Geçmiş günler deyince dalmışım öyle.
Kolay değil. İnsan ondan başka bir şey düşünemiyor doğal olarak.
Tabii canım. Her fırsatta yanına nasıl gidebilirim diye kolluyorum. Yani şimdi nereye gidiyorsun dese bana Merve diyecek hiçbir cevabım yok. Böyle Oya bir ıslık çalsa dağları tepeleri aşar giderim yani o derece.
Pelin hadi çıkalım.
Taylan benim işim çıktı. Ben gidiyorum.
Ne işin çıktı senin ya? Bir dakika, biz program yaptık. Ne işin çıktı?
Benim çok acil gitmem lazım Taylan sonra.
Nereye gidiyorsun?
Ay Oya'ya gidiyorum. Bak sonra anlatacağım. Tamam bana bir şey sorma şu an.
Oya'ya. Yine. Ha?
İnsan bir de kendine çeki düzen veriyor öyle zamanlarda.
Tabii canım. Aşk insanı güzelleştiriyor. Kendini, hayatını toparlıyorsun.
Vay vay vay. Karıcığım. Makyaj, kıyafet falan. Yıkılıyorsun ya.
Teşekkür ederim. Her zamanki halim.
Yok yok, her zamanki haline ekstra bir efor var. Pelin beni aldatıyor.
Yavaş. Oğlum ne içtin sen daha ya?
Evet evet, kesin. Kesin Pelin beni aldatıyor.
Taylan ne yapıyorsun sen ya?
Ben gidiyorum.
Dur oğlum akşam. Dur oğlum akşam akşam.
Taylan!
Pelin. Nasıl ya? Neredesin sen? Ha? Bu saatte neredesin sen? Yoksa gidip o adamı... Allah'ım kafayı yiyeceğim ben.
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Yok ya, bunu geçen yaş günde ben aldım galiba. Nereye gittin o gün sen? 6 Kasım'da nereye gittin? Niye yalan söyledin bana? Bana niye yalan söyledin? Biri var. Biri var. Bulacağım. Bulacağım, biri var.
Gerçekten evleniyor muyum ben ya?